Bu Kadir, bu bugünkü mumu bugünden sonrasını sayıyoruz. Çocuklar, geçmişi siliyoruz. Bugün mum üfledik. Daha önceki hata oldu olmadı. Kadir kızdı. Kadir hatalıydı, siz hatalıydı. Ki Kadir tabii ki hata yapmadı ama hadi neyse. Bundan sonra yeni bir hayat. Mumu üfledik. Geçmişi siliyoruz. Tamam mı? Proje evi bugün başlıyor Kadir. Bugün başlıyor. Çocuklar dikkat edecekler. Dediğim gibi ben de bu süreçte gelip gideceğim.
Tak onu oraya.
Evi düzenleyeceğiz.
İlkay, babanın ayrına bir bardak su şey ver
Eksiklere bakacağız.
Vereyim.
de kola kola.
Kolay vereyim vereyim.
Bu süreçte evin eksiklerine bakalım. Sizin de isteklerinize bakalım.
Abi Kadir uyducuya baktım abi, kusura bakma lafını bölüyorum işte dedi. Yok abi, adamın işi var abi. Buraya ya bir tane kablo için gelmiyor, bir tane kablo çekecek diye.
Bu çatı nerede? Ben çıkayım.
Hani uyduyu ona bağlatmıyoruz ya, ondan gelmiyor.
Tamam yok ben bağlayacağım. Tamam ben bağlayayım. Nerede çatı nerede?
Abi ne olur ne olmaz, çatıyı bilmiyoruz abi.
Sen anlamadın Kadir.
Ben de çıkarım bağlarım da.
Çatıyla alakası yok. Bize bağlanan kablo yok mu? Uzanan kablo.
Hı.
O komple arızalıymış kardeşim. He.
Tamam nereye çıkılacak yani?
He?
Oğlum kablo yeni ya.
Bu değil. Ortak gelen kablo var ya, anten kablosu.
Hı.
O yukarıdan gelen kablo o bozukmuş. He?
Hı.
Hangi nereden geliyor?
Ne?
İlkay sen onu bir yere çektin ya, üstten kopardın onu herhalde.
Komple çekmesin ya.
Kadir'im nasıl tadı pastanın?
Ona bakılması lazım komple.
Pastanın tadı güzel.
Bozmuş, çıkmamış. Hepsi
Yavaş konuşsana tek tek be abi.
komple bir apartman bir uyduya bağlıymış hepsi. Anladın mı?
Ya biz niye bağlanamıyoruz?
İşte sıkıntı orada, biz niye bağlandık ona bak şimdi gerçekten anladın mı?
Gram ümidim yok moruk. Vallahi.
Sabret sabret, biraz daha sabret.
Ben sabırlıyım moruk. Benim için zaman çabuk geçer.
Herkes bir şansı daha hak ediyor ya, bakalım.
Bence de. Çocuklar bir şans daha. Ben dediğim gibi hani çok ümitliyim. Ee, Kadir'in de proje evi diye çok önem verdiği bir evdi bu. Hatta biz e, Ufuk'la Kadir'e niye çekim yapmıyorsun diye e, eleştiride bulunduk. Galiba izleyiciler de sen hani bir ev yerleştirdin ama nerede bu ev diye soru sormaya başladılar.
Abi.
Oysa Kadir'in gelmeme sebebini biz öğrendik ki her şey yolunda gitmediği için.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Kay bir, bir, bir konuşabilir miyim? Bir izin verirsen bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şimdi bunlar aklıma gelmişken sabahtan beri bunları konuşmak için hepsini tek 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 hafıza kartına koyuyorum. Unutursam artık unuttum, böyle kalırım, konuşamam, bak söylüyorum sana. Şimdi on seneye on beş seneye yakındır ben sokaktayım. beş seneye yakındır bu arkadaşı tanıyorum doğru düzgün. beş seneye yakındır doğru düzgün bu çocuğun ne eve girdiğini gördüm, ne doğru düzgün bir hayat yaşadığını gördüm. Sosyal diyorsunuz ya, sosyal kelimesini biz sizden öğrendik. Sosyalin ne olduğunu biz doğru düzgün bilmiyoruz. Yalan yok, ayak uydurmaya çalışıyoruz. Şimdi on sene, on iki sene, on üç sene boyunca ben sokakta kaldım, yalan yok. Şeysiz söylüyorum, düşünmeden söylüyorum artık hani iyisini kötüsünü. Uyuşturucu içtim, bali içtim, tiner içtim, hap içtim. Affedersin, özür dilerim, kusura bakma ama hayallerden hayallere giriyordum. Neler neler yapıyordum. Şimdi bunlardan hemen bir şekilde Gerçekten çok büyük bir şey. Bak yolda gelirken düşündüm, dedim ki ulan Kadir'in söylediğini harbiden çok büyük bir şey yapmışız. Elimizden geldiği kadar hepsinden uzaklaş. Abi on iki on üç sene bir film madde içmek ne demek biliyor musun? Ciğerlerim komple doldu, nefes alırken bazen yapıyorum. Şimdi sen bizi o soğuklardan almışsın, kurtarmışsın, bize iş imkanı tanımışsın. Bilmem ne ehliyet, ruhsat. Ya ben kendim söylüyorum bunu, bana babam yapmadı kardeşim. Babam senin benim benimle ilgilendiğin gibi ilgilenmedi. Sen şimdi bunları bize böyle yapmışken biz bunları elimizin tersine nasıl itelim ki? Senin suratına bak, elimize itmek bir şey değil bizim için. İteriz, alırız montumuzu, çıkarız gideriz, hayatımıza devam ederiz. Ama senin yaptıkların önemli benim için. Sen diyorsun izleyiciler diyorsun, tamam izleyiciler de benim için önemli ama benim için sen daha önemlisin. Benim yüzüm sana kara çıkmasın. Sana söylediklerimi yapayım. Allah'tan var ama kolay değil bir anda yani, anladın mı? Sen şimdi bakıyorum cezaevinden çıktın, maddeye bulaşmamışsın. Cezaevinde biraz idrak edip temizlenmişsin. Bizim bu fırsatımız da olmadı. Direkt biz maddenin içinden çıktık, aldık geldik eve. Elimden geldiği kadar banyo yapıyorum. Sabahleyin kalkıyorum, namaz kılıyorum. Şimdi bunu söyledikten sonra bir şeyi de kalmıyormuş namaz kıldığının. Ondan söylemek de istedim. Ama elimizden geleni yapıyoruz yani.
Ben de katılıyorum. Bu konuda Kadir'le konuştuk.
Yok birbirinize sarılın işte.
Evet.
Senin orada senin orada mesela ağlaman var, benim beni çok kötü yaptı.
Sen İlkay bu yüzden varsın.
Yani.
İçimden neler geçti diyorum sana.
Ya buradaki mevzu ne biliyor musun?
Acaba biz ne yaptık ki yani
Bak yok
Aynen.
seni bu hale getirdik?
bak bak yok. Bu ne biliyor musun?
Şimdi sen bizi mutlu etmen lazımken ev tuttun bize değil mi?
İlkay, İlkay sen bir hata yaptığında İlkay seni
Biz seni mutsuz mu ettik şimdi, o düşüncelere girdim ben.
yok hayır bak kesinlikle.
Rahatsız mı etmeye başladık acaba seni diyorum.
O o sevinç gözyaşı o ayrı bir muhabbet. Şimdi buradaki hata yaptığı zaman İlkay sen onun kolundan tutacaksın, diyeceksin ki otur lan aşağı. Sen hata yaptın mı o diyecek ki lan otur lan aşağı. Niye bu iş böyle? Kardeş olmak böyle olmaktır kanka. İyi o zaman Mura'nın canı her...
Abi elimden...
Bak Mura'yı biliyor musun? Ben zorunlu değilim. Mura şeker atmak istiyor, cigara içmek istiyor, manitaya gitmek istiyor. Manita dışında hiçbir şeye evet demiyorum. İstesem derim, istediğini de iç derim ama gram ben içmiyorsam sen içemezsin. Örnek olacaksın. E şimdi ben bu müsaade etsem Mura gider beş dakikada gider. Niye? Çünkü kanı kaynıyor genç. Mehmet Arda da öyle, İlkay da öyle. Ama şimdi birbirlerine kenetlenseler, şimdi Mehmet Arda bir hata yapmak istese, İlkay kolundan tutsa dese kardeş Allah için sabret ben yanındayım dese gram içmezler.
Abi.
Birbirlerini desteklemeleri, taşımaları gerekiyor. Anladın mı? Bu. Birisi iyi olacak, biri kötü olacak. Zaman zaman birisi kötü olacak, biri iyi olacak.
Bizim tek sıkıntımız ne oldu biliyor musun? İki gün, üç gün yalan yok. Evde çok oturduk kardeşim. Bayağı eve kilitlendik. Normalde çıkıp biraz hani biraz da olsa ev için bir şeyler aramamız lazımdı. Ama abi Burger King'e gidiyorum konuşmaya. Adam diyor bu konuyu hiç açma bile. Simit Sarayı'na gidiyorum, diyor ki konuyu hiç açma bile. Pandemiden dolayı kimse bize iş vermiyor kanka. Belki pandemi biraz hani hastalıklar hastalıklar azal azalsa.
Ulan bulaşık işine gittik, adam bunun modelini gördü, tipini gördü, vazgeçti adam bunu almaktan ya. Yemin ederim sana Allah çarpsın ya.
Öyle mi içiyorsun oğlum sen dedi bana abi. Ne dedi?
Bakayım bana.
Adam müdür bunu resmen gördü, ne dedi biliyor musun?
Yakışıklı çocuk.
Bunu mu dedi bulaşık işini alacağız abi dedi ya.
Yakışıklı çocuğum abartma vallahi ben. Abi yanlış anlama.
Ya yakışıklı çocuk ya.
Gözlerimin altına gördü. Ben sana gerçek annemi, bak gerçek kızlık soy ismine kadar söyleyeyim. Annemin sülalesi komple morardı. Bak adam da ya bak al. Bu adama da iş ödeyeceksin şimdi abi.
Doğuştan benim abi.
Belki doğuştan böyle abi. Bakma vallahi doğuştan böyle. Kur'an çarpsın.
Ama bunu işte dışarıdaki insanlara anlatamıyoruz işte
Sabun nerede çocuklar, sabun?
Anlamadım.
kardeşim.
Adam bana ne desin abi? Sen de eroin mi içiyorsun oğlum dedi ya. Dedim eroin abi dedim. Sen dedim siktir git dedim ya. Dedim adam moralini bozma dedim. Yok dedim başka yere bakalım dedim hayvan abi.
Hmm.
Direkt bu kelime söylenir mi adam burada?
Şey, e,
Ya sen beni güldürdün ya kardeşim.
ya bu işin prizi şurada prizleri yok muydu ya?
Mehmet'in tipe baktılar almadılar.
Hadi.
<clears throat>
Prizleri var mı burada?
Nerede?
Bir yerde sanki.
Yok yok burada priz yok.
Nerede priz gördük biz ya? Şurada gördük.
Var var priz var. İki tane priz var arkada.
İlkay priz var diyordu ya.
Aynen.
Priz var ya.
İki tane priz var arkada.
Öyle deseniz oğlum üçlü priz aldırıyor.
E dedik ya size her yerde priz var.
Ha orada işte.
Çalışıyor mu emin olmak lazım. Taksana Mehmet.
Bir takınca belli olur.
Dur.
Neyi takayım?
Şu priz var orada. Üsttekine tak, alttakini de kullanırsınız.
Kafana dikkat.
Kettle'ın şeyi var ya. Bak bak o kettle'ın altı var ya.
Aha.
Kettle'ı da oraya koysana.
Her zaman takmıyorsun tabii biz. Ne olur ne olmaz diye anladın mı?
Takıyorum ha.
Tak tak.
Her zaman takmıyorsun.
Ha, ha.
Tamam
Taktım şu an.
Tak oldu.
çalıştı.
Oldu bir kırk altı yazıyor.
Yani
Tamam bu da televizyona gider abi.
evet evet.
Televizyona.
Abi acele ettirmedi İlkay. Şunu tam yapsın bize, tam göstersin abi.
Acele etme Mehmet. Tam şu an var ya yapıyorum hadi.
Çok fazla basmayın ama çamaşıra, zıplar yerinden İlkay.
Kadir şunu böyle kaldırarak yapmamız lazım artık.
Kaldır.
Ha?
Ben böyle kaldırıyorum, sen değil.
Çamaşırı çok doldurdun mu içine zıplar makine yerinden.
Ne diyeceğim sana? Biz bunun altına bir şey mi koysak acaba ya? Karton palet.
Hani elini koydun mu içine
Kartal. Abi.
Tamam Kadir iyi böyle.
boşluk olacak.
Abi.
Şimdi
Bak bu bir şey diyeceğim.
Oo güzel oldu.
vallahi
Bak bana. Şimdi çamaşırı koydunuz ya buraya.
Ha?
Eşya getirsene be, eşya getir.
Yok yok bak örnek göstereceğim. Çamaşırı bastınız ya.
Aynen.
Elinizi şuraya rahat sokabileceğiniz şekilde dolduracaksınız.
Tamam.
Tamam.
Yani elini buraya soktun ya. Şu üstte şöyle yarısı boşluk olacak.
Boşluk olacak. Aynen.
Anladın mı? Yani komple tıka basa yapmayın.
Yoksa mermer kırılır o mermer.
İçindeki betonu kırarsınız.
Kilosu belli bunun, altı kilo.
Yok çok basit.
Zıplıyor.
Tamam.
Maki getir elbiseleri bana, kirleri.
getir getir biraz bak.
Tamam.
Hatta
Biraz ıslak olsun, bir ıslak.
Ma olsun getir getir.
Tamam.
Mati'yi de getir.
Aynen den, şimdi şimdiden başlat kanka göster.
Ha ben bir göstereyim kanka. Bak bu sabit Mehmet abi.
Ha bunu işte göstereceğim bize abi işte.
Ha. Bak bekle. Siz karma yapın çünkü sizin elbiseler karışık kanka, tamam mı?
Ama öğret bize şimdi, karma deyip kapatma işi abi.
Yok.
Yoksa bak sonra bize şey yapıyorsun.
Yok yok. Bak sentetik var, karma var. Siz karmada takılın çünkü karışık elbiseleriniz ya.
Aynen.
E, üçe müçe nasıl ayarlayacağız?
Yok. Ben ayarlayacağım şimdi. Koy onu.
Islak bir şey olmaz mı ıslak?
Yok yok bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Getir bütün kirlerini getir.
getir getir.
Tamam.
Getir sen de kirlerini getir.
Oğlum şuradan kendi temizlerden de getirsene iki üç tane. Sende harbiden kafa yok ha, kızım.
Kirli kirlileri getir.
Alınganlık yapma lan her şeye.
Kirlileri getir. Var mı?
Geç getir lan oradan bir iki parça. Ver o gömlekler pis işte.
<laughs>
Oo.
Başka mı?
Cepleri boş olsun. Hep dikkat edin.
Boş boş abi.
Hep dikkat edin.
Bir deney yıkamasına bir deneyelim bakalım da. Tamam hadi fazla atma da şimdi ilk
Al al.
İyi mi?
denemeden. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam abi işte.
At şu atkıyı matkıyı da at.
Kirlin yok mu oğlum hiç?
Tamam bu at ya.
Ver Beşiktaş atkıyı
Montun montun yok.
Atkı var ya, Beşiktaşlı atkı.
abi.
Getir kirlilerinizi getirin, montunuzu, berenizi, bir şeyinizi getirin işte. Lan burada C D'ci var mı lan? Adamlara biz D V D verdik. Bari D V D, D V D film yapalım abi. C D'ci bulabilir miyiz?
Bilmiyorum ki.
Saat kaç oldu ki?
Daha var, çok var. Ver. Tamam mısın? Bak atıyorsun. Bastırıyorsun. Bak bunu böyle çekip bastırıyorsun, tamam mı? Kırmayın ama çekerken. Bastırdım. Şimdi bak burada hızlı yıkama diyor. Ön yıkama diyor, tamam mı?
Evet.
Siz ee, bakayım şurada bir şey var mı? Hmm, derecesi var şurada. Şu dereceye bir bakalım. Bak şu derece. Gel Mehmet Arda.
Bir dakika abi, bir dakika.
Bak.
Bir dakika geliyorum hemen yanına.
Bak şu derece kanka, tamam mı? Mehmet Arda. Bak şu derece kırk, kırkta takılın siz.
Tamam. Tamam.
Çok sıcak oldu mu buruşur elbise.
Aynen.
E, su, suyun derecesi mi o?
Tabii suyu sıcaklığı bu.
Buradan. Tamam.
Şu da e, şeyi hızlı e, kaç şeyde dönsün mesela, devirde dönsün. altı yüz stabildir bunda.
Tamam.
Tamam mı? Bittiye basıyorum, başlaya basıyorum.
Bir şey makineye çamaşır koyalım çalışsın.
Ha, matik doğru söylüyorsun. Matik.
Hemen.
E, bittiyle başta aynı tuş.
Tabii tabii.
Aynen.
Buna başladığın anda bitiyor.
Zaten kendisi bitiyor.
Kendi bitiyor, sen karışmıyorsun.
Sen karışma.
E ben sadece başlata basıyorum. O kendi bitiyor.
Evet, tamam, o kadar.
Werner aldık mı biz size?
Var.
Var var, hepsi var.
Şimdi var.
Tamam,
Nerede?
Var burada.
Böyle mis mis temiz temiz giyeriz ya.
yeter yeter yeter. Biraz daha. Tamam.
Bunu bir tane kovaya dökün, tamam mı?
Evet evet. Ver abi.
Yok mu? Böyle daha iyi olur. Gençler, şimdi alttaki suyu da açtığımız zaman
Aman yavaş yavaş aç bakalım, ne olur ne olmaz. Benim bildiğim makine otomatikman suyu kendi çekiyor ama.
yok, bu vanayı açmazsan olmaz. Gelir vanasına. Bak bir kere bastım mı Stuttgart. Bakayım. Heh. Şu anda başladı. Çekiyor şu anda.
Suyu mu çekiyor şu an?
Daha çekmedi.
Ses gelmiyor.
Ses gelecek.
Ha. Yıkama diyor abi.
Tamam.
Ha, şimdi başladı.
Şu an çekiyor suyu.
Çok büyük bir sessizlik var. Yarım saate Avrupa Birliği'ne gireceğiz.
Evet. Hayırlı olsun bakalım millete be.
Vallahi.
Hadi be abi.
Al şu da fırından ekmek mekmek alırsın.
Alır alır, o dönecek.
Başladı.
Önce buradaki deterjanı yıkıyor suyla. Makinelerin içine, elbiselerin içine atıyor.
Kadir şimdi bunu açtım. Eşyaları koydum, tamam mı? Yeniden sen bize tekrar bir özet daha geç abi.
Tamam.
Gel buraya, iyi dinle bak.
Bak.
İyi dinle.
Kapağını kapattın ya, hiçbir yerle oynama.
Tamam. Tamam, eşyaları koyduk, kapağını kapattık.
Tamam. Başlaya basıyorsun o kadar.
Tamam. Bitti.
Hiçbir yerle oynama.
Ayarlı zaten hepsi.
Hepsi ayarlı.
Ee, e bunların ayarını sen yaptın şu an.
Ayarlı.
Yapılı. Bunların hiçbirisiyle oynamıyorsun.
Tamam.
Beyaz renkli ayarını komple biliyorum Mehmet abi.
Tamam.
Zaten o kadar basit ki Mehmet abi bak.
Bana bırak sen tamam.
Şurası kırkta olacak, tamam mı?
Tamam.
Burası altı yüzde olacak. Burada düğme var zaten. Bu burayı oynatıyor. Bu tuş da burayı oynatıyor.
Yok bir şey bir şey olursa ben bilmiyorsak buna elletmem, seni çağırırım, anladın mı?
Evet evet ben hepsini anlıyorum ben.
Yok çok basit. Başla bu. Yani başla bitir. O bittiğinde zaten dırt dırt diye ötüyor.
Ama türsil koymayı unutma.
Yok yumuşatıp dursun hepsi hazır.
Matik, matiksiz olmaz.
E yoksa hepsini döktün.
Yok. Yok yok. Bunlar alalım ne yapalım abi.
Yok ya bu. Vallahi abi Allah razı olsun, teşekkür ederiz tekrar.
Vallahi çocuklar gönlümüz sizle. Siz başarırsanız bir sürü insan başarmış gibi mutlu olacak.
İnşallah abi.
Yani buna inan.
İnşallah.
Temizlikçi kadın kim?
Yani siz tek değilsiniz.
İlkay.
Heh.
Temizlikçi kadına çık. De ki anteni yapacağız, nasıl yaparız de.
Heh. Söyledim Kadir ben ona.
Ne dedi?
Kablo çekecekmiş dedi bana.
Tamam çekeceğiz zaten, kablo var burada. Sen git ona de ki abla de çatıya nasıl çıkarız?
Tamam. Heh. Tamam.
Ben çıkayım L M B ile atayım buradan aşağı kabloyu.
Tamam.
Dur abi ben bir çatıya bakayım geleyim abi.
Tamam mı? Ha?
Bir çatıya bakayım geleyim abi.
İşte nasıl çıkacağız mesele o.
Ben ablaya bir sorayım. Kapıyı ben kapat kilitlemeyin.
Tamam kalsın kalsın. Sen git sor ablaya.
Tamam.
Çıkak çatıya L M B'den bağlayalım, oradan da zıt diye aşağı atalım. Ortak yayın ya. Düşersek de şehit, kalırsak gazi anlayışıyla gideceğiz. Elektrik, elektrik, elektrik çok önemli abi, elektrik.
Evet, bilmek lazım.
Onu demiyorum, elektrik yani buradaki elektriği canlandırmak lazım.
Bugün başladık. Fark var mı?
Yani nispeten.
Olacak bak, ben sana söyleyeyim.
Çünkü çok yoruldum be abi.
Sen merak etme.
Abi benim değil. Adamlar çıkacak oradan o kadar destekleyecek, mal mülk yatıracak, çoluğunun çocuğunun rızkını yatıracak. Ben onlara yansıtacağım. Onlar da uyuşturucuya verecek. Burada hain ben olmuş olurum.
Ben toparlayacağım, merak etme.
Yani ben istiyorum ki hayırlı para, yani bu hayır parası yerine gelsin, hayrımız yerine gitsin, insanların hayatı kurtulsun. Bu örnek olsunlar abi bunlar.
Evet evet. Söyledim. Ben de konuşacağım. Sen merak etme. Sen yani gerek gerekli.
Yani bura temiz olacak. Bak benim istediğim ne biliyor musun? Çizik dahi gelmesin. Bak şimdi ben bu masayı değiştirmek zorunda kalacağım. Ya da marangoza göndereceğim, şuradan şöyle kestireceğim bu masayı. Yani olmaz ki bu.
Yok, böyle kullanıp hatalarını da görebilirler. O çok ona gelinceye kadar bak matikleri koyacak kutu lazım.
Hı hı.
Ee, şurada bak çok şey eksik. Burada belki Şöyle bak. Şuraya raf ölçmemiz lazım.
Hı hı.
Buraya raf alınacak. Ee, ilk etapta. Buraya tabaklar.
Abi buraya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak yanlış anlama. Biz o kadar dağınık bir şekilde yaptık. Bir beş bin T L temiz para lazım buraya.
Yani ufak ufak gireceğiz işte yani. Oraya bir raf yapılacak. Bir dolap alırız.
Bir tane daha şey. Buraya bir kişi daha getireceğiz. Bunları baş başa bırakmayalım. Üç kişi olun daha iyi olur.
Ama bunlarla çok iyi anlaşması lazım. O kadar zor ki iki, iki kişinin bir arada kalması. Üçüncü bir kişi zorlar mı?
Abi o zaman evi toparlayacaklar. Sen diyeceksin ki kardeşim bak burası ev. Ev ev. Adı üstünde ev. Bu böyle olmaz. Bizim evde benim hanım bunu yapsa cıngar çıkar. Benim şahsen benim karım gelecek tavayı böyle koyacak, bu masaya ancak. Ben de bu masayı almak için aylarca çalışacağım. Olmaz. Bu saygısızlıktır derim.
Ama çocuklar yeni öğreniyor.
Tamam yeni öğreniyor da ben de diyorum ki sana okey.
Kadir, uyuşturucudan da kurtulamadıklarını söylüyorsun.
Abi bahanenin arkasına sığınılmaz.
Olur mu öyle şey canım?
Sen malın değerini anlatacaksın.
Açsana kapıyı kardeşim.
Tabii ki konuşacağız.
Bu kadar. Önemli olan nokta malın değeri.
Daha dikkat edecekler.
Abi çatı kitle abla anahtarın kimde olduğunu bilmiyormuş.
Çatı kilitli kanka.
Şu an belli değil.
Ben ben ben
Nasıl yapacağız?
Abla oraya gelince tabii.
Adam gelene kadar idare edeceğiz ya.
Aynen.
Adam geldi mi zaten
ben, ben güveniyorum Kadir.
Adam kim?
o tamirci var ya.
Tamirci?
He.
Hangi tamirci?
Şimdi demin gittim dedim ya sana.
Kanka o gelse de çatıya çıkamadıktan sonra nasıl yapacağız?
O zaman abi bunun şeyin çatınız haberi gelene kadar.
Anahtarı. Ben kanka benim telefondan Çınar Emre arayayım.
Bu çocuklar sizin burada sizce, çünkü bu evde siz yaşıyorsunuz.
Ha ara bir gelsin kanka.
Önceliğiniz ne istersiniz? Mesela bana göre en büyük öncelik buydu. Ben gelmeden Kadir'e söyledim. Bugün e, makinayı bağlatalım. En büyük öncelik o dedim.
Abi bir şey diyeceğim ama şu an bir sıkıntımız yok kalmadı, Allah razı olsun. Vallahi kalmadı.
Yani hayır, siz yaşadığınız için ne kadar mutlu olursanız.
Vallahi çek yatağımız işte tamam, alımız var. Bir tek alımız eksik o kadar.
Televizyon sıkıntı abi.
Başka bir tek sıkıntımız yok.
Şimdi o olacak.
Bir halı, televizyonumuz var, uydumuz var, dolabımız var.
De,
Tamam bulaşıkları zaten iki üç parça çıkıyor. Onları da artık yıkayamazsak adam değiliz. Yanlış anlama kendini.
Aynen abi.
Öyle şeye soktuk kendimizi.
bu ta tavalarınız nerede çocuklar? Ben tava görmedim. Ne eksik var o tencere tavada?
Abi tava, işte tencere, tencere bir tencere daha olması lazım büyük makarna yapmak için abi abi.
Tencere. Bir de size şey lazım, ocak lazım.
Ocak aynen ocak lazım aynen.
Bir ocak lazım. Bir tencere. Ocak gelmiş ama kaybolmuş anladığım kadarıyla. Buraya eksikler var. Burada tabak, bıçak,
Çatal, bıçak, kaşık abi.
E, mutfaklık malzeme abi işte.
bir sürü şey eksik.
Mutfaklık malzeme gördün mü?
Bayağı eksik, tamam. Bunlar alınacak.
Ya o kadar bir ailenin şeyine kadar değil. Bir de altı yedi tane tabak olsun böyle. Hani yemeğe çıkarıp yiyebileceğimiz. Ortada bir tane tas olsun salatayı yapabileceğimiz.
Ya ben, ben
Tamam mı abi?
Eksiklerin sırayla gideriz. Bir gün burası ki benim şu anda size en büyük ikinci eksik gördüğüm dolap olacak. İkinizin de şahsi dolapları olsun. Bir tane burada dolap var. Bilmiyorum, baksana çocuklar hangi dolaba koyuyor? Yani şu dolabı kullanıyorlar.
Baba abi bu dolap değil, bu bu bence vitrin.
Vitrin yani. Bu dolap olarak kullanıyorlar vitrini.
Bardaklık bu işte. Fincan takımı şey için.
Evet. Yani buraya bir bir tane buraya lazım. Bir tane öbür odaya lazım.
Aynen abi.
Bak burada odanıza girebiliyor musunuz çocuklar?
Tabii abi.
Tabi tabi girebiliriz abi.
Bak bir tane de buraya lazım.
I- Işığı yakar mısın İlkay'ım?
Bir tane de buraya küçük bir şey ayarlarsak çocuklara.
Baba.
Bu oda güzel ya.
Aa, o da güzel de sıcak bir oda.
Evet.
Biz böyle kazakla yatıyorum odada.
Evet.
Siz bu kabloyu çektiğinizde acaba kopardınız mı?
Yani iki dolap
Ne?
O kabloyu çektiğinizde acaba koptu abi o.
istiyor ev. Belki bir ayakkabılık, gerçi idare eder ama
Valla
Hı.
ayakkabılık var.
bilmiyorum ki Kadir ya nasıl oldu, fazla çekmedik onu böyle attım.
Sonra ben bir boya, boya yaptırırız.
Şeyden tuttum da çektim bak şöyle. Direkt çekmedim onu bak.
Baya bir de abi şu
Böyle şuradan tuttum.
Ne?
klozetin şeyi de değişmesi lazım.
Hafiften çektim, elimin içine kaymadı böyle. Böyle bağladım.
He.
Anladın geldi.
Klozet çok kirli. Bir üzerinde kapak var, o da sünger herhalde çekiyor.
Tamam. Ben bence de bunu bunu komple değiştirelim. Yani ilk fırsatta
Komple klozetin değişmesi lazım.
Tamam.
klozet komple değişsin.
Tamam.
Çünkü hani bir
Çınar Emre abi arayayım.
Abi bir de bakar mısın abi bir de?
yaşama sevinci olsun.
Şu dolabın altında orada bir delik var, fare çıkıyormuş oradan.
Gel.
Öyle mi?
Geleceğim.
Kapat, kapatalım onu o zaman.
Aha, bir, bir strafonları parçalamış oraları hep.
O zaman bir şeyle kapatalım onu.
Ben orayı temizledim, bir sürü o şey parçaları çıktı oradan.
Hmm.
Arkasında. Onun köpük var onun içinde, köpükleri parçalamış hep.
Onu parçalar, ona başka bir sistem bulalım o zaman.
Tamam abi.
Alo.
Onun dışında ev, ev güzel, bir boya olabilir.
Alo.
Tabi
Bir
Selamünaleyküm, ne yapıyorsun Çınar abi?
boya.
boya olabilir. Ona da en son
Alçı abi. Boya
İyi
en son boya
alçı.
abi.
yaparız.
Bir şey diyeceğim.
Şuralardan çok soğuk geliyor şu bölgelerden.
Bizim bu aşağıki daire var ya.
Ben şuraya oturdum böyle esiyor burası.
Oraya televizyon bağlayacağız. Ee, evin içerisindeki evin içerisindeki yayın e,
Şu taraftan da soğuk geliyor.
Şu görüntü falan çok güzel.
olmuyor.
Süper.
Çatıya çıkmamız gerek. Nasıl yapacağız?
Ee, İzin alacaksınız.
İzin kimden alacağız?
Dur ben bir ev sahibine söyleyeyim.
Bir sor nasıl çıkacağız çatıya? Çünkü çanak antene kablo bağlayacağız. Bu kabloda sıkıntı var. Evde yayın yok.
He, en üstte bir çıkın.
En üste nasıl çıkacağız?
Orada mısınız?
Evet, aşağıki evdeyiz.
E, tamam o zaman en üstte, üstte bir bakın, tamam mı? Oradan izin alın.
Baktık baktık kapalı.
Baktık kapalıydı.
Kitli kitli.
Kilitliymiş abi.
Kilitli miymiş?
Aynen.
Tamam bir dakika ben bir ev sahibini arayayım.
Ara bir abi, sana zahmet öğren de ona göre yayın bağlayalım. Çocukların canı sıkılıyor.
Tamam bekleyin.
Hadi görüşürüz abi. Şey yapsana. İlkay. Gel buraya. Nereye gitti?
Bu kablo böyle baksana.
Yanlışlıkla ocağa çöp atmış abi. <laughs> Hayatımda öyle bir şey.
İyi, evet. <laughs> Hatırladım.
Muro çatıya nasıl çıkacağız ben bir bakayım.
Tamam sen bak kanka.
Abi çatıya çıkış yok şu an, yok.
Hiç mi yok?
Yok, kapalı. Kilidi açması lazım.